Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da ucuz bir şekilde alışveriş yapmanız için size burada bugün vend shop'ları, ucuz vend shop'larını listeledim arkadaşlar. Yani benim bildiğim kadarıyla ucuz vend shop'larını listeledim arkadaşlar. Sizin de eğer ki bildiğiniz ucuz vending shop'lar varsa bunu kesinlikle yorumlarda yazın ki beraber yardımlaşalım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi benim de Dirt to McPlant'tir, Road to BGL'dir, bu tarz serilerim olduğu için ben de sizin yorumlarınıza bakarak o vend shop'larına gidip oralardan alışverişlerimi yapabilirim. Onun dışında bugün bahsedeceğim vend shop'lar arkadaşlar şu anda başkalarına ait. Yani bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi izlemeyenler varsa şu anda karta koydum. Bir tane yeni bir seriye başladık arkadaşlar, Road to BGL diye. Road to BGL'nin amacı abi çok kişi anlamamış, yani gerçekten nasıl olacağını kimse anlamamış. Hatta Dirt to McPlant'i bıraktığımı falan söyleyenler bile oldu. Arkadaşlar Dirt to McPlant'i bırakmadım. Road to BGL'ye yeni bir seri olarak devam ediyoruz. Bunu ben yorumlarda açıklamaktan yoruldum ama insanlar soruyordu. Ben de bunun için bu videoda cevaplayayım dedim. Onun dışında Road to BGL'deki amacımız arkadaşlar profit taktiklerini deneyerek elimizde olan DL sayısını 100 DL'ye çıkartmak. Yani profit taktiklerini deneyerek onlarla kar etmek. Yani ben bir videoda 50 DL'lik bir profit taktiği de deneyebilirim. Bir videoda gidip 1 DL'lik profit taktiği de deneyebilirim. Amaç profit taktiklerinin işe yarayıp yaramadığı. Yani bu sayede bu seriyi o şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi vend shop'lardan başlayalım arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmeden eğer ki videoyu beğenirsiniz kesinlikle bir like bırakmayı unutmayın. Bu aralar like sayılarımız düştü. Beni destekleyen like atıyor. Hepinize vallahi sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımızda bildiğiniz gibi topluluk kısmı var. O kısımda da anketlerimiz mevcut. O anketlere de katılabilirsiniz. Gerçekten oralarda da eğleniyoruz, dertleşiyoruz falan filan. Neyse hadi çok uzattık videoyu. Hemen girelim bakalım ilk vend shop'umuza. Arkadaşlar bu arada videoyu bölüyorum. Kusura bakmayın. Size bir Shopier tanıtacağım arkadaşlar. Çok ucuz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde hıp hızlı teslimatla, eğer ki tayfa güvencesiyle ve benim de güvencemle arkadaşlar DL almak istiyorsanız sizlere tayfabuyshopier.com tayfa buy açıklama kısmında zaten linki bulunacak. Gördüğünüz gibi bir Diamond Lock 10 lira, 1 BGL 970 lira şeklinde ucuz bir fiyata sahip arkadaşlar. Bu şekilde buraya tıkladığınız zaman satın al deyip Grow ID World dünya adınızı yazıyorsunuz. Onun dışında dünyanızda Donate Box olduğu takdirde hıp hızlı bir şekilde teslimatı var arkadaşlar. Sizlere de önerim tayfa bu arkadaşlar. Evet, ilk vend shop'umuza geldik arkadaşlar. Dünyanın ismi HR. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar her çeşitten şey bulunuyor. Genelde RSSP tarzı şeyler var. Bakın burada Wiggly Worm'lar 200 perden, 100 perden, 200 perden bunlar falan filan. Benim kullandığım bir vend shop arkadaşlar burası. Yani ucuz olduğunu düşünüyorum en azından buranın. Şöyle gördüğünüz gibi mesela yumurtalara bakalım kaç tane var içinde. 684, stokları da bayağı fazla. Burası RSP arkadaşlar.
Yani sağ taraf RSP, sol taraf SSP olarak adam ayırmış şu anda gördüğünüz gibi zaten. Burada mesela abi seed'e baksana, 100 per yellow block seed, 200 per barn block seed falan, yani 200 per, 150 per, 200 per falan bayağı bir ucuz olduğunu düşündüğüm bir dünya. Düşün, water bucket seed 80 per falan, şu domates 200 per, gray block 100 per falan. İlginç yani. Şu mavi bloğa bakmak istiyorum, ne kadarmış bu mavi. Maviyi de 14'ten satıyor arkadaşlar. Benim ucuz olarak düşündüğüm bir vend shop burası. Gördüğünüz gibi burası zaten üst katman komple 200 perleri doldurmuş buraya. Yani eğer ki SSP lazımsa sol taraftan, RSP lazımsa arkadaşlar sağ taraftan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi zaten RSP'leri görüyorsunuz. Bunlar seed olduğu için biraz miktarları az. Yani 25 per, 15 per falan ama dediğim gibi bunların seed olduğu için miktarları az. Ben burayı ucuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de isterseniz gelip buradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Yani ben burada <laughs> sizin için yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın burada Open Present Block Seed. Sıradaki dünyamıza geçelim arkadaşlar. Bakalım sıradaki dünyamız nasılmış. Evet, sıradaki dünyamızın ismi HenXS arkadaşlar. Şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten. Bu dünyada ucuz diye <laughs> düşünüyorum. Burada da aynı şekilde seedler satılıyor. Şu anda gördüğünüz gibi zaten mesela Yellow Block gene 65 per. Bir önceki dünya daha ucuz. Fakat bu dünyada gene gideri var ucuzlukta diyebiliriz. Mesela diyelim ki bir önceki dünyada bu 50 per değil de 25 perdir. Burada 50 per. Yani siz iki dünyada da alacağınız şeyleri incelersiniz arkadaşlar. Eğer dünyaların ismini unutursanız bu world'e, yani bu videoyu tekrardan girip bu dünyaların isimlerini tekrardan kontrol edebilirsiniz. Onun dışında burada gördüğünüz gibi wallpaper'lar var. Wallpaper'ların fiyatı yani normal diyebiliriz. Ucuz değil fakat normal. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta yellow wallpaper seed 7 per diyor lan. Ben bunu şimdi alsam bile diyeceğim de. Neyse. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Burası da RSP, SSP çok karışık bir şey yapmış adam yani. Burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Mesela Fossil Brush 4 per. Bak bunu pahalı yapmış işte. Ben yalan söylemem abi. Bu pahalı. Bunu buradan almayın mesela. Ondan sonra 3 per falan. Ya zaten abi vend shop'ların amacı nedir? Vend shop'ların amacı acil bir işin varsa abi geliyorsun buradan hemen bundan 10 tane alıp işine devam ediyorsun. Eğer ki acil bir işiniz yoksa bu Dragon Gate dünyasına gidin, örnek veriyorum. Oradan gerçek oyunculara karşı almaya çalışın ki arkadaşlar pazarlığınız olur, bir şeyiniz olur. Yani haberiniz olsun, bu şekilde yapabilirsiniz. Vend shop'ların amacı dediğim gibi acele bir işiniz varsa bunu buradan tak diye alırsın, geri dönersin. Mesela bu ocak ucuzmuş. 4 per WL diyor. Bence ucuz yani, bunlar 15 per WL falan. Ben ucuz diye düşünüyorum bunlar hakkında en azından. Neyse, sıradaki dünyamıza geçelim bakalım. Daha ucuzlar var, merak etmeyin. Sıradaki dünyaya geçelim. Evet, sıradaki dünyamızın ismi E4 arkadaşlar. E4 bu şekilde görüyorsunuz ekranda zaten. Bu dünyada da RSP, SSP karışık şekilde satılıyor. Yani ben bu şekilde dünyaları daha fazla seviyorum. Mesela sadece SSP olsaydı bu dünyada fazla alışveriş yapamazdık. Fakat RSP'leri stoklu değil sanırım bu dünyanın. Yani bana mesela SSP lazım abi. Ben diyelim bundan arıyorum değil mi? Bundan aradım. Bu arada gözümde şuna takıldı yani. Bak şuna takıldı. Ben bunu da o anda almak istiyorum. Anladınız mı? Mesela bunun tarzında RSP, SSP'ler her zaman iyidir. Burasının da ucuz olduğunu düşünüyorum. Mesela Vinay Block Seed 120 per falan bu şekilde, yani ucuz galiba burası da. Ucuz aynen, bayağı ucuz hatta lan burası. Hatta şu sol tarafa bir gidelim bakalım. Mesela Water Bucket neydi? 80 perdi, 75 per falan burada da. Burası da gayet ucuz bir dünya arkadaşlar. Buradan da gelip alışverişinizi yapabilirsiniz isterseniz. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. İnsanlar şöyle söyleyeyim, bu water dünyasında 200 water'ı 1 WL'den satıyor. Hatta size bu videoda bir tane de profit taktiği söyleyeyim. Bundan 75-80 perden WL alırsınız arkadaşlar. Bunları dünyanızda ekersiniz ve 200 perden bu water dünyasında satabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda size de profit taktiğini de verdim. Neyse, sıradaki dünyamıza geçelim bakalım. Evet, sıradaki dünyamızın ismi Vent 54 arkadaşlar. Vent 54 dünyası da ucuz olduğunu düşündüğüm bir dünya arkadaşlar. Burada da aynı SSP satılıyor ve yukarıda da ne bileyim şeylerdir bunlardır falan bu şekilde satılıyor. Bu neymiş? Şey, bunun içine adam şeyler koymuş. Neyse, bu bizim için önemli değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da 200 per 200 per 200, bunların hepsi zaten 200 olması lazım. Bunlar da 200, bayağı bir 200 var lan hatta. Bakın bak bu 200 per falan, böyle ucuz bir dünya arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi mesela 70 per Windows değil. Biz kaça satıyorduk? 70-75'i satıyorduk biz de. Ucuza satıyorduk biz de aynen. Mesela Dark Grey Block 155 per WL falan. Burası da ucuz bir dünya arkadaşlar. Mesela adam Water'ı kaça satıyormuş? Hemen şuradaki tabeladan bakmak istiyorum. 120 tanesini 1'e satıyormuş normalde ama stone'u bitirmişler tabii ki. Gördüğünüz gibi burada 120 tanesi 1 yazıyor. Adam stone'u bitirmişler ama neyse. O zaman sıradaki dünyamıza geçelim arkadaşlar. Son dünyamız bu arada. Hadi geçelim. Evet, sıradaki dünyamızın ismi Vent Nights arkadaşlar. Bu Vent Nights dünyasına geldikten sonra bir tane portaldan geçmeniz gerekiyor. Yani buradan giriyorsunuz ve buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da seed değil de blok satanlar, blok almak isteyenler için bir dünya buldum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Fiyatlar gayet makul. Yani oyuncudan alırsanız aynı bu fiyatlara alabileceğiniz şeyler arkadaşlar bunlarda. Mesela oyuncudan gidip de bunu yani bir tanesini biri alırsınız. Adam size gelip de iki tanesini bir WL'den vermez yani. Bunu da aynı şekilde bir tanesini birden alırsınız. Bu neymiş? Ha, bu güzel bir şeymiş. Ben hatta bunu alayım abi. Hatta bu güzel yani, ben bunu alayım. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani mesela size diyelim kız saçı lazım. Adam size gidip 20 tane vermez. Size bir tane verir. Bir WL'ye alırsınız. Anladınız mı? Buraya gelip 20 tane alabilirsiniz. Mesela bu şekilde buradan da profitinizi yapabilirsiniz. Ya da acil işlerinizde bu dünyayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu <laughs> weather'ı da denemek istiyorum. O kadar aldık yani weather'ı. Stargazing diyor. Bakalım nasıl bir weather'mış bu. Yani güzel, kötü değil. Yani güzel güzel, fena <laughs> değil yani. 4 WL'ye yani weather, yani ne bekliyoruz ki sanki? Patlamalı matlamalı bir şey beklemiyoruz yani. 4 WL'ye gayet güzel bir weather arkadaşlar. Neyse, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin de dediğim gibi eğer ki bildiğiniz güzel ucuz vend shoplar varsa arkadaşlar yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz de işinize yaradıysa like atabilirsiniz arkadaşlar. Beni desteklemek için de like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.